Merhaba YouTube. Bugün üçüncü videom. Üç video atmak istedim. Canım sıkıldı. Önce video atıyorum. Motor sesi geldi. Kim, kim diye baktım, pardon. Birazcık dalmışım. Şimdi yorumlar kapalı olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Ben aslında açık yapıyorum. Açık yapıyorum yorum atsınlar. Sizin yorumlarınızı, güzel şeylerinizi görmek istiyorum. Ama YouTube istemiyor. Açık yapıyorum. Yok diyor. Nasıl bir şey bu, anlamadım ben. Bu arada nasıl ben oynayan açılırsa yazsın. Belki kulübün ismini söylerim. Yani canım istiyor arkadaş demek. Ben, benim bir tane arkadaşım var. O da YouTuber. Ona da abone olmayı unutmayın. Muz Evi yazın çıkar. Muz Evi yazmayın daha doğrusu. Ga, ga. Bilmiyorum ismini de. Muz Evi yazmayın. Ben diğer videoda size söylerim. Bir şey değiş, değişmiştirden sonra bizim bir tane daha kanalımız vardı. Arkadaşlarımla oradan da beni görebilirsiniz ha. İsmi Yavuz Ömer Halit Hasan. Bunun ismini değiştirdim farkındaysanız çok komik. Çok komik oldu. Kameram kötü yok. Başka şeyim yok. Karıncalanmış gibi gözüküyor. Çok fena ya. Ha, şaka. Hmm. Beni tanımadığım birisi izliyor mu? Çok merak ediyorum. Yorumlar olursa direkt yazın. İsim, nerede yaşadığınızı. İsmim artık Cerenimo diye bitireceğim. Bugün kuzenimi anlatmıştım size. İnşallah seversiniz kuzenim arada sırada geçecek çünkü benden büyük. Anneannem Kur'an okuyor. O yüzden belki geliyordur, bilmiyorum, benim kulağıma geliyor da. Arkadaşlar, şimdi özel bir konuşma yapmamız gerekiyor. Beni izliyorsunuz ama neden abone olmuyorsunuz? dört aboneyiz ya. dört yüz ya. Bari bir beş olurum. Hayalim e, plaket almak ya. Düzenli olarak video çekiyorum ha. Siz yapmıyorsunuz. Belki yarın yapamam çünkü bütün aile yarın var. Belki pazar günü yapamam. Kusura bakmayın.
Yarından sonra okullar açacak. Ben günlüğümeyeceğiz. Bir de ben de okula gidiyorum ya. Ama sınıfın en sevimli, bilmiyorum, seviyorlar beni. Ama neden diye karınca var gibi duruyor. Şöyle yüzümü çevireyim. Hmm. Ne diyeceğim bunu? Bugün size çok kötü bir şey anlatacağım. Bugün video çektikten sonra birden boğazım yanmaya başladı. Hemen lavaboya gittim, birazcık kustum. Su içtim hemen birazcık içti. Şu an çok iyiyim. Mis gibi yani. Ne kadar video geçerse geçsin o kadar çılgınlaşıyorum. Heyecanla. Çok heyecanlıyım. Belki plaketim olur diye çok heyecanlıyım. Düzenli olarak video atıyorum. Bazen pazar günü atıyorum. Belki, bilmiyorum. Müsait olduğum zamanlar açacağım hep. Şöyle yapınca yüzüm gözükmüyor. Yüzümü gören var mı? Ama böyle yapınca gözüküyor. Böyle yapacağım. O yüzden yüzümü görmek istiyorum. İlk videoda neden yüzümü gösterdim? Sonra yine söyleyeyim ama ben öyle şey değilim yani. Ben hep herkese yüzümü göstereyim yani. Çok çirkin olsa da belki göstereyim, bilmiyorum. Abone ol. Hmm. Hmm. Abone olanlara abone olma listesi yok ama bilmiyorum. Yoruma, yorumlar açık olursa ama ben de onlara abone olacağım. beş dakika geçti. En uzun videomuz yedi dakikaydı. Onu geçelim mi bugün? iki dakika kaldı. Bugün. Bir saniye. Emran C T R'ni izleyen var mı? O da ben, ben, ben de izliyorum. Çok güzel bir kanal. Ben çok seviyorum. En sevdiğim YouTuber'lardan. İki tane sevdiğim en iyi YouTuber var. Birisi Kıl beş, diğeri de Emran Curtini. Futbol videosu istiyor musunuz? Yorumlar açık olursa yazın. Pardon.
Arkadaşlar merhaba. Hemen zaten karışı. Arkadaşlar benim hiç oyun yerim oldu mu? Hiç olmadı. Sadece tablet yapıyorum. Bu da tablet. Arkadaşlar şu an sessiz konuşuyorum çünkü evde tek değilim. Şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Hepiniz kaldım. Beni yorumlarda güldüren abone olurum. Ama ya bu yorumlar açık. Ve ilk en çok dakikalık videomuzu geçtik. Çakın. Ha, siz orada değilsiniz, çakamıyorsunuz. Elim. Şaka tabii ki de elim. Çok saçma şeyler yapmaya başladım. Değişik. Birisi geldi hemen yanına canımı yapıp durduruyorum ha. Çaktırmayın. Uzun video. Ve Cere bir şey olmadı ama canım istedi. Cere. Limon.